Burhan Bey, biraz eğilebilir miyiz rica etsek? Çok sağ olun.
Bugün önemli bir e, sponsorluk anlaşması gerçekleştiriyoruz. Bir nebze aile arasında bir sponsorluk anlaşması aslında bu. E, biz göreve geldiğimizden beri Sayın Başkan İbrahim Hatipoğlu ve yönetimiyle, yani bin dokuz yüz beş GSYİAD ailesiyle çok yakın çalışma fırsatı bulduk. E, ve dönemimiz içerisinde görev yaparken e, bizim de e, bir Galatasaray Kuruluşu Derneği olarak e, çok takdirimizi kazandılar. Bu takdirimizi kazanmalarının sebebi e, Galatasaray'da hangi yönetim olursa olsun, hangi başkan olursa olsun tarafsız bir şekilde sadece Galatasaray'a hizmet etme içgüdüsüyle Galatasaray'ın farklı konularına farklı zamanlarda destek vererek hakikaten bir Galatasaray Derneği'nin yapması gerekeni, bir iş insanları derneğinin Galatasaray'da yapması gereken her şeyi Galatasaray siyasetinden uzak kalarak, sadece Galatasaray'ın peşinde koşarak <clears throat> bugüne kadar eksiksiz olarak yerine getirdiler. Bugün yaptığımız anlaşmanın dışında İbrahim Başkan döneminde ciddi anlamda Galatasaray'ın farklı sorunlarına da herhangi bir e, ön plana çıkma arzusu olmadan, hatta isimleri bile telaffuz edilmeden birçok yerde destek oldular. Buna tesislerimizde gereken e, önemli acil yatırımlardan, e, naklen yayınlarımızın bazılarına destek vermek olsun, Galatasaray'ın farklı şirketlerindeki farklı ihtiyaçları gidermek olsun, birçok yerde ciddi anlamda destek oldular ve e, hızlı bir zamanda destek oldular. Ne zaman ihtiyacımız olsa onlara huzurunuzda e, başta Sayın İbrahim Hatipoğlu Başkanıma ve yönetimine teşekkür ediyorum. Bugün de e, bütün bu yaptıklarını bir daha büyük e, anlaşmayla aslında taçlandırıyorlar. Eminim ki burada kalmayacak. Bir sonraki yönetimlerde aynı şekilde bağımsız olarak sadece Galatasaray'a hizmet etmeye devam edecekler ve daha da büyük projelere destek verecekler. O bakımdan Galatasaray'da bu siyasetten uzak kalarak sadece Galatasaray, e, Galatasaray hizmet e, için e, bir arada olan bu dernekle de bu işbirliği anlaşmasını yapmaktan büyük gurur duyuyoruz. Kendilerine, kendilerine huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Bir kere Galatasaray bir spor kulübüdür. E, dediğiniz doğru. E, am, e, basketbol ve voleybol, yani futbol dışı branşlar amatör dense de basketbol, voleybol için artık amatör branş denmesi olayın gerçekliğinden çok uzak ve sadece bir alışkanlıktır. Aslında bu spor, e, voleybol ve e, basketbol artık amatör değil. Eskiden amatörmüş, artık amatör değil.
<clears throat> Bir diğer problem de müessese takımlarıyla bizler gibi e, üyelerin sahibi olduğu taraftar sayısı yüksek spor kulüplerinin mücadele ediyor olması. Burada aslında e, haksız bir rekabet var. Bir diğer yanda bütün e, ticari karlarının belli bir oranında e, bir e, ücretle, bir rakamla e, müessese takımları, kulüpler kurarken e, bizler aslında e, bu fonları yaratmakta kulüpler olarak zorlanıyoruz. Biz yönetime geldikten sonra biliyorsunuz bunun en güzel örneği e, basketbolda bu sene bugün oynayacağımız maça kadar gelen geçen seneden süreçtir. Bir model oluşturup bu modeli diğer şubelerde de aynı şekilde yaymayı amaçlıyorduk. E, basketbolda bu başarı elde edildi. Çünkü e, biraz şubeleri bağımsız kendi içerisinde e, yönetip onların pazarlama yönetimini de kendi içerisinde yapmak lazım. E, ben basketboldaki bu e, bu sene yaratılan bu sinerjinin bir örnek olacağını, bundan sonra da diğer başta voleybol olmak üzere e, diğer branşlarımıza da uygulanarak Galatasaray'ın her branşta tekrar hak ettiği gibi e, hak ettiği yerlerde mücadele edeceğini düşünüyorum.
Öncelikle Burak Elmas Başkanıma bize bu görev yaptığı dönemde kulübümüze hizmet etme şansı verdiği için bizimle ilişkilerinde son derece açık ve e, işbirliği içerisinde olduğu için bir kez daha huzurlarınızda çok teşekkür ederek başlamak istiyorum sözlerime. Galatasaray Spor Kulübü büyük bir aile. Bu ailenin reisi de Galatasaray Spor Kulübü Başkanı'dır. Biz de bu ölçüde kulübün camianın içinde yer alan bir yapıyız. iki bin bir yılında kurulmuş, yirmi yıldır, bu sene yirmi birinci yılı sadece kulübe hizmet etmek amacıyla mevcut yönetim ve başkanlara gücü ölçüsünde destek olmaya çalışan bir derneğiz. Biz görevimizi yapmış olmanın mutluluğuyla başkanıma, derneğim adına bizim için sarf ettiği güzel sözler için tekrar teşekkür ediyorum. Kulübümüze bundan sonra da yönetimlerine, başkanlarına hizmet etmeye devam edeceğimizi, önümüzdeki dönemlerde de bu anlaşmaları, bu işbirliklerini geliştirerek büyüteceğimizin sözünü vererek tekrar teşekkürlerimle hepimiz için hayırlı bir anlaşma olmasını temenni ediyorum. Öncelikle teşekkür ederim bu sorunuz için. Ama ben farklı düşünüyorum. GSYİAD'ın kulüple olan ilişkisi kişilerle alakalı bir ilişki değil. Kurumsal bir yapı var.
E, kurulduğu günden beri tek amacı kulübe hizmet etmek olduğu için seçilen tüm başkanlara eşit mesafede ve e, aynı arzu ve istekle destek vermeye çalışıyoruz. Elbette ki tanıdık, bildik arkadaşlarımızın olması her zaman için bizim için bir avantaj. Ancak sadece Dursun Özbek Başkan'ın listesi değil, Eşref Hamamcıoğlu Başkan'ın listelerinde de gerek şirketlerde bizim arkadaşlarımız görev alıyor. Ben o açıdan bir fark olacağını zannetmiyorum. on bir Haziran akşamı hangi aday Galatasaray Başkanlığı'nı kazanırsa biz dernek olarak eşit mesafede aynı şevk ve arzuyla kulübümüze hizmet etmeye çalışacağız. Bu açıdan çok bir şey fark edeceğini düşünmüyorum.
Teşekkür ederim.
Forma takdimimiz de olacak. Formayı alalım lütfen.
Hayırlı olsun.
Başkanım çok teşekkür ederim.